Merhaba sevgili dostlar. Yeni videoyla birlikteyiz. D J I Mini üç Pro Fly More Kits Plus batarya setimizi sonunda aldım. Biliyorsunuz geçen videoda Mini üç Pro'muz vardı. Onda fark ettiğim eksiklik batarya. otuz altı dakikalık batarya yetersiz gördüğüm için bu seti almaya karar verdim. Çünkü çekim yapacağınız alanda çekim yaparken otuz altı dakikalık batarya yeterli gelmiyor arkadaşlar. E, tabii bir bataryanın da şarj süresi iki üç saat olunca çekim yapmak için bayağı bir zaman harcamanız gerekiyor. Dolayısıyla yedek bataryalar olmazsa olmazınız arkadaşlar. Bu seti de aldığınız zaman drone'unuzla birlikte mükemmel bir takımınız oluşuyor. kırk yedi dakikalık plus bataryalar size müthiş bir e, zaman sağlıyor. Dilerseniz birlikte kutu açılışını yapalım. Güvenlik bandımızı söküyoruz. İçerisinde bakalım orijinal çantası ile birlikte gönderilmiş bataryalarımız. Gayet şık, güzel bir çanta. Malzeme kalitesi de oldukça güzel. Burada da bir cebi var. Yan tarafına bakalım. Desenli bir Winnex. Gayet güzel, şık, ayarlanabilir omuz askısıyla kullanışlı bir çanta. Beğendim, gayet güzel. Bakalım içerisinde neler var. İki tane pervane takımı var. Bunlar içerisinde vidalar da mevcut. Gördüğünüz gibi. Zaten drone'u aldığımızda onun içerisinde de bir tane yedek vardı. İki tane de bundan çıkıyor. Pervane konusunda kafamız rahat arkadaşlar. Ama yine de dikkat edeceğiz tabii ki. İçerisinde batarya setimiz şarj istasyonuyla birlikte açalım. Evet. Gördüğünüz gibi şarj istasyonumuz göstergeleriyle birlikte.
Evet. Giriş çıkış ve açma kapama anahtarı. D J I'nin orijinal ürünü. Gayet şık. Malzeme kalitesi de gayet güzel. Arkadaşlar bu şarj istasyonundaki özellik, ben başta üçünün birlikte şarj olduğunu düşünüyordum ama öyle değilmiş. Birisi şarj oluyor, bitiyor, diğerine geçiyor. O bitince diğerine geçiyor. Sırayla şarj ediyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde çıkıyor. Bu boştaki kısma da drone'unuzun üzerindeki otuz altı dakikalık bataryayı takabiliyorsunuz. otuz altı, kırk yedi, kırk yedi bolca dakikanız var. Dilediğiniz çekimleri yapabilirsiniz. İçerisinde başka ne var? Evet, şarj kablosu var. İçerisinden bir de kurulum kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Bu çanta drone, R C kumanda, şarj adaptörü ve şarj istasyonunu alabilecek kadar geniş, gayet rahat taşıyabilirsiniz. Bu setin, e, otuz altı dakikalığı da var. İsterseniz onu da alabilirsiniz. Fiyatı bir tık daha uygun. Tavsiyem kırk yedi dakikalık olanı almanız. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.